Sağlıkla. Şimdi az kaldı. 1932 yılında İngiliz istihbaratçı Armstrong'un bir kitabı yayınlanır. Grey Wolf.
Bozkurt.
Bu Türkçe'ye Bozkurt olarak çevrilebilir. Bunun tam yayınlanma tarihini tespit ettim. Hangi gün piyasaya çıktığını tespit ettim. The Yorkshire Post gazetesi diyor ki bugün yayınlanan kitap diyor. Demek ki neymiş? 24 Ekim 1932'de bu kitap yayınlanmış. Peki 24 Ekim 1932'de yayınlanan bu kitap Atatürk'e aşağılamalarla dolu. <clears throat> Aşağılamaların içinde Latife Hanım'la boşanması da var. Afet Hanım da var. Kız evlatlıkları da var. Özel hayatı var. Gece hayatı var. Her türlü aşağılama bu kitapta mevcut. Ne demiştik? Atatürk'e yöneltilmiş hiçbir kötüleme yoktur ki o daha önce bir İngiliz psikolojik savaş dairesinin propaganda yapıtında yer almış olmasın. Yani bunların Atatürk'e yönelik sövgüleri bile orijinal değil. Yani kendi beyinlerinin ürünü değil. Öyle söyleyeyim.
Bir önce olması lazım.
Şimdi o derhal Atatürk, bakın Ekim 1932'de yayınlanan kitabı çevirtiyor derhal ve derhal yanıt veriyor. Aralık, 8 Aralık 1932. Akşam Gazetesi Bozkurt. Mustafa Kemal Yüzbaşı Armstrong'a cevap. Görüyor musunuz? Buraya göstersin arkadaşlar. Evet. 12 gün sürecek bir cevap veriliyor burada. Bu cevap Mustafa Kemal'in Necmettin Sadık'a milletvekili ve Akşam Gazetesi sahibi her akşam dikte ettirip ertesi gün yayınlanan bir cevap olduğundan nutuk kadar önemlidir. Ailesine yönelik, annesine yönelik, Latife Hanım'a yönelik, Afet Hanım'a yönelik, herkese yönelik suçlamalara Atatürk bizzat burada cevap vermiştir. Ve o suçlamaları anarak diyor ki şöyle şöyle şöyle.
Halbuki
Halbuki böyle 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 diyen işte 12 gün süren bu gazete. Yani Atatürk kendisine yönelik saldırıları gizlememiştir. Onları alıntıyla aynen verip ondan sonra da cevabını çat diye vermiştir. Ve ondan sonra bir daha da o bozkurt kendini doğrultamamıştır.